Hayatındaki her gecikme Allah'ın sana dilediği bir hikmete tabidir. Evliliğin gecikmişse bunda bir hikmet vardır. Rızkın gecikmişse bunda da bir hikmet vardır. Arkadaşını senden uzak etmişse bir hikmeti vardır. Nice istediğimiz şeyler vardır ki bir zaman sonra gerçekleşmediği için dua etmişizdir. O vakit olsaymış aleyhimize olurmuş deriz. Eğer ki Allah onu ertelemişse o ertelemenin bir hikmeti vardır. Yani ya Allah'tan bir istekte bulunduğunda, dünyevi bir istekte bulunduğunda o istediğini hemen sana verir ya da istediğini münasip gördüğü bir vakte erteler. Allah'ın istediğini vermesi rahmettir. İstediğini ertelemesi ise senin lehine gördüğü bir hikmettir. Yani Allah'ın istediğine icabeti rahmet, ertelemesi hikmettir. Bu videoyu beğendiysen arkadaşlarına göndermeyi ve bizi takip etmeyi unutma.